Üçüncülüğün ne kadar kıymetli olduğunu anladık, anlıyoruz. Çünkü bizde şöyle bir şey var ya Türkiye'de, ya şampiyonluk ya ölüm. Rosier iki senedir, e, hatta üç senedir nasıl olsa kulübede kimse yok alternatifim diye bunun rahatlığını yaşıyor. Bir de hoca oyunu sadece kazanmak için oynayan bir teknik adam değil. Hı hı.
Yani ilk yarıda çok daha hareketli, eee, çok daha aslında iyi başlayan ama yani sayısız pozisyon kaçıran neredeyse bir Beşiktaş var.
Hı hı. Doğru, çok kaçırdı. Ha bir de şöyle, Cenk'e şimdi nasıl gol vuruşu öğreteceksiniz ki bu yaştan sonra? Salih Uçan, Salih Uçan, Beyaz Atlı Pres, O- Oğuzhan Özyakup iki diyorum ben ona.
Değil mi?
Valla Beşiktaş'ın son iki yılda yaptığı en iyi iş, en iyi hamle Gedson Fernandes.
<laughs>
Ben bu kadar gamsız, bu kadar böyle adam izlerken sinirlerimi bozan adam çok az hatırlarım yani.
Asist Analiz ekranlarında Yüz Yüze programıyla bu hafta da karşınızdayız. Bugün stüdyo konuğum Ergin Aslan, kendisiyle Beşiktaş'taki son gelişmeleri konuşacağız. Ergin hoş geldin.
Merhaba Neslihan, hoş bulduk.
Uzun bir aradan sonra birlikte yayın yapıyoruz.
Evet, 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 evet.
En son sanırım Dünya Kupası'nda yapmıştık değil mi birlikte yayın?
Dünya Kupası'nda yapmıştık. Ee, keyifli de bir yayındı. Arjantin şampiyonluğunu temenni etmiştik.
Evet.
Gönlümüze göre de oldu orada.
Aynen öyle.
<laughs>
İstediğimiz gibi oldu. İyisin.
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi hemen başlayalım istersen.
Tamam.
Hemen e, dünkü karşılaşmaya gidelim. Beşiktaş Ankaragücü karşılaşması iki bir. Siyah beyazlıların galibiyetiyle sonuçlandı.
Evet.
Önce senden böyle bir genel bir değerlendirme alalım.
Hı hı.
Daha sonra ayrıntılı konuşalım.
Şöyle Neslihan, mühim galibiyet niye? Ee, Başakşehir ve Trabzonspor kaybetti bu hafta.
Hı hı.
Niye? Şimdi biraz yukarısı sanki ilk iki şekillendi gibi geliyor bana. Yani çok ekstra bir şeyler yaşanmazsa Galatasaray, Fenerbahçe gibi görünüyor.
Gibi duruyor, evet.
Tabii futbol belli olmaz. Sonuçta Beşiktaş orada bir depara kalkar, orada takılanlar olur falan.
Hı hı.
Onlar ama ekstra şeyler. Ee, üçüncülüğün ne kadar kıymetli olduğunu anladık. Anlıyoruz. Çünkü bizde şöyle bir şey var ya Türkiye'de, ya şampiyonluk ya ölüm. Şampiyon oldun, başarılısın. İkinci, o hoca gitsin, başkan gitsin. Böyle şimdi hal böyle olunca e, bir gerçekle yüzleştik şimdi. Ya dedik, üçüncülük ne kadar kıymetli bir şeymişsin sen.
Evet.
Şimdi Avrupa'ya atacak kendini şimdi.
Tabii ki.
Beşiktaş gibi bir kulüp iki sene üst üste Avrupa'da olmayacak sıralamadan dolayı. Asla kabul edilebilir bir şey. O yüzden üçüncülük çok kıymetli. Başakşehir ve Trabzonspor'un kaybettiği haftada önemli bir galibiyetti. Bir de Beşiktaş üç haftadır kazanamıyor. Bu dördüncü hafta bir gol atabilmişti.
Hı hı. Evet. Evet.
O çok o bir de yeni transferler yaptı şimdi dört beş tane. Şimdi bu oyuncuları bir şekilde bir şeye ikna etmeniz lazım. Hedef koymanız lazım. Şimdi hedefsiz kaldığınız andan itibaren Vodafone Park'ta maç oynanmaz hale gelir. Islık, küfür, kafir arasında böyle uğultular arasında. Şimdi tabii.
Oyuncuda da motivasyon kalmaz.
Şimdi beş tane oyuncu aldım ben ilk on bire. Şimdi ne anlatacağım bu oyuncuya? Hedefim ne benim? O yüzden Konferans Ligi, üçüncülük falan bu Beşiktaş'ın önemli. Türkiye Kupası'ndan da elendi. O açıdan galibiyeti önemli görüyorum.
Evet, kesinlikle. Şimdi biraz önce de söyledin, yeni transferler var ki bu maçta da E, izleme fırsatımız oldu.
Hı.
E, yeni transferlerle ilgili işte en çok göze çarpan isim sence hangisiydi?
Hı hı. Valla Kole ile e, Onur ilk on bir başladı.
Evet.
E, Maxim sonradan girdi tabii. Maxim'i ben çok beğeniyorum, epeydir beğeniyorum. O Şenol Hoca en çok Maxim konusunda, bir de Onur konusunda herhalde gönlü rahatlamıştır. Çünkü on numaraları çok sever ama yok elinde. Geldiğinden işte Delali olmuyor. Oraya bazen e, Salih'i falan koymak durumunda kalıyor.
Evet.
E, Maxim'i kısa gördük.
Çok kısa.
Ama orada iki tane dokunuş falan yaptı. Ben zaten ondan eminim. Asıl önemli geri hat değişiyor. Şimdi Rozier e, çok savruk bir çocuk, çok disiplinsiz bir çocuk, laubali bir çocuk. Başarılı yani, olduğu zaman oynuyor şampiyonluk sezonunda ama hep böyle gönlünü hoş edeceğin, havasını yakalayacak oluyor. Bir de etrafında şimdi çok sempatik bir çocuk olduğu için çok gruplaşıyorlar onlar, üçlü dörtlü böyle. Onları da böyle hani elebaşı derler ya, onun gibi bir rolü var.
Aynen. Tamam, evet. Bir de hep eğileceksin onu. Evet.
Tabii hoca çok haz etmez böyle.
Hı hı.
Ben tanıdığım için söylüyorum. Böyle bir kere o hiyerarşik düzende saygılı olacaksın. Oraya böyle zirzopluk yapmayacaksın şey anlamında, tırnak içinde söylüyorum. O yüzden Onur Bulut transferi elini çok rahatlattı. Rozier iki senedir, e, hatta üç senedir nasıl olsa kulübede kimse yok alternatifim diye bunun rahatlığını yaşıyor, bolluğunu yaşıyor. Şimdi Onur geldi. Şimdi Rozier'i göreceğiz.
Şimdi çat diye kulübeye.
Tabii. Bakacağız şimdi. Eğer motive olup formayı mı alacak yoksa ya yedek kaldım deyip ayrılmak mı isteyecek?
Bazen gerekiyor değil mi Ergin? Yani bir oyuncunun, e, gerçekten belki daha iyi performans gösterebilmesi için böyle bir rekabet ortamı gerekiyor.
Yüzde yüz. Yüzde yüz gerekiyor. Ya işi çünkü futbolculuk. Her ne kadar parasını alıyor olsa da şimdi sahada olmadıktan sonra bunun bir anlamı yok. Şimdi düşünsene, biz burada program yapmıyoruz. E, asist analiz sürekli bize para ödüyor, tamam, ama program yapmıyoruz.
Tabii.
Belki kulağa hoş geliyor. Yani bankamatik memurluğu gibi. Ulan ne güzel işte al paranı yat gibi geliyor ama şimdi sen işini yapamıyorsun. Görünemiyorsun, anlatamıyorsun meramını.
Evet.
O yüzden şimdi e, sağ bekte alternatif gelmesi önemli. Onur'da şunu gördüm. Onur biraz ilk yarı özellikle iki tane iyiydi. E, orta falan yaptı ama e, şey ispat derdinde gibi geldi bana. Bakın beni boşa almadığınızı gösterme şeyi. Basit oynayacaksın. O mevki sağ bek hiç risk kaldırmaz. Yaptığım bir hata Allah korusun bambaşka bir yere götürdü hikayeyi.
Ama şu an kendini göstermek istemesi çok normal tabii.
Normal, normal ama çok genç bir oyuncu değil Onur.
Evet.
O kanı kaynar falan ama tabii ilk defa çıkıyorsun şey seyirci önüne, normal ama biraz daha basit oynayıp biraz daha sakinleşmesi lazım.
Evet.
İlk maçı olması hasebiyle bunlar normal. Ben iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ın yerli falan.
Hı hı.
Colley çok fark koyar mı? Çok emin değilim. Saiss de koyamadı o farkı. Yani bunlar maliyetli oyuncular ama şimdi ortalama bir stoperin üstünde çok oynayamıyorlar.
Evet.
Şenol Hoca'nın istediği tarz Tosic tarzı bir transfer.
Hı hı.
Bir stoper.
Hı hı.
Sert, önde yakalandığımda rakibi yakalayacak depar atıp bir de topla dikine çıkabilecek. Duran toplarda çıkıp kafa vuracak. Ama yok o. Yani ona en yok, yakın format Wellington ama onun da biraz e, kalitesi e, çok ideal değil. Başka transferlerden e, Ahmetoviç oynadı, Aboubakar oynadı.
Hı hı.
Güzel ama ben Beşiktaş'ın Haziran ayında bu seviyesini birkaç tık daha yükseltmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu transferler yara bandı.
Yani bir eksikler vardı Beşiktaş'ta, yara bere bant yapıştırdı, tamam. Yani yok yani şöyle, seneye şimdi Avrupa'ya gidersen iki kulvar, üç kulvar, şimdi Galatasaray, Fenerbahçe bunlar şampiyon olup Avrupa için iyi kadrolar kurup kimle yarışacağını da düşünerek hareket etmen lazım.
Ama uzun vadeli bir işe yaramayacak. Tabii, bir de o var.
Ben o yüzden bu kadro kalitesi ve seviyesinin hem yerli hem yabancı yaz ayında daha yukarı çekilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Eee, Ergin, biraz önce Maxim'i beğendiğini söyledin ki ben de yani oyuna girdiğinden itibaren gerçekten çok beğendim.
Hı hı. Hı.
Hatta, eee, şunu da düşündüm açıkçası. Bence daha uzun bir süre almalıydı karşılaşmada. Tam da, emm, onun aslında oyun stiline de uygun bir, eee, maçtı.
Evet, evet. Doğru.
Onunla ilgili ne söyleyeceksin?
Skor itibariyle. Ee, ya Beşiktaş'ta e, keşke bu vesileyle gelmeseydi Maxim. Hani keşke deprem olmasaydı, keşke insanlar ölmeseydi, Antep devam etseydi, bu vesileyle gelmeseydi.
Evet.
iki üç ay önce, yani bu hadise hiç yokken deprem hadisesi, ben Maxim'in çok iyi bir oyuncu olduğunu işte birkaç yayında burada söyledim. Beşiktaş'ın yerinde olsam on numara arıyorum, git al hazır ligde.
Hı hı.
E çünkü böyle çok yüksek maaşlarla adam getiremezsiniz. Hoca niye seviyor on numaraları? Hoca şeyi sever, risk oyununu seven bir teknik adam. Yani gol yemekten korkmayan bir teknik adam.
Hı hı.
Yersen bir fazlasını atarımı düşünen bir teknik adam. E şimdi bakıyor, e, devşirerek oyuncular kullanmak zorunda kalıyor. Cenk'i devşiriyor sol tarafı, öbürünü devşiriyor on numaraya, bunu çeviriyor beş numaraya. Sosa'dan hatırlayalım. Oğuzhan, Atiba, Sosa.
Hı hı.
Dön e, Kolmanlardan hatırlayalım Trabzonspor. Bataşalardan hatırlayalım. Yani Şenol Güneş serüvenini anlatıyorum çalıştığı yerlerde. O yüzden e, Maxim gibi bir adamın varlığı hocanın elini çok rahatlatacaktır. Bir de hoca oyunu sadece kazanmak için oynayan bir teknik adam değil. Yani ne demek istiyorum? Her teknik adam kazanmak istiyor ama skoru alayım da ne olursa olsun var. Hani seksen dakika eveleyip geveleyip al ver altı yüz pas kendi sahamda.
Hı hı.
Sonra bunu anlatırım istatistik olarak. Bak biz sekiz yüz pas yaptık. E altı yüz kendi sahanda.
Evet.
Hoca kazanmakla birlikte e, kreatif oyunu tribüne, e, televizyon başında izleyen, eğlendirmek de bunu izletmek isteyen bir teknik adam. O açıdan bence Maxim'i beğenir ve ister dedi.
Hı hı. İlk yarıyla şimdi ikinci yarıyı kıyasladığında, eee, ne fark görüyorsun? Çünkü şöyle bir şey, yani ilk yarıda çok daha hareketli, eee, çok daha aslında iyi başlayan ama yani sayısız pozisyon kaçıran neredeyse bir Beşiktaş var.
Hı hı. Hı hı. Doğru, çok kaçırdı.
Onunla ilgili neler söyleyeceksin?
Ya bu bunlar e, Aboubakar ve Cenk gibi yüksek kalibreli oyuncuların olduğu yerde bun, bunlar e, çok kabul edilir şeyler değil.
Evet.
Beşiktaş'ın son üç haftada bir gol atması bu maça kadar o, bu da sıkıntı. Yani nasıl yani? Ki e, Şenol Hoca'nın en bilindik ve en meşhur yönlerinden biri takımının çok gol atmasıdır.
Hı hı.
Golcülerinin ve takımının çok gol atmasıdır. Ama şimdi idmanda bir şey çalışıyorsunuz. Ne çalışıyorsunuz? E, pozisyon üretmek için varyasyonlar. Pozisyona giriyor musunuz? Giriyorsunuz. Şimdi idmanda çalıştığınız şey aslında gerçekleşmiş.
Oradan sonrasına hiçbir teknik adam ayağını uzatamaz kulübeden o golü atmak için. Gerçekleşmiş, işinizi yapmışsınız. Herkes işini yapmış.
Evet.
Golcü vuracak, atacak. Bazen oluyor böyle dönemler. Bazen oluyor. Şimdi biz Cenk'e, Aboubakar'a formsuzluklarını... Cenk çok formda bu arada da. Aboubakar da dün açıldı gidiyor.
Aynen.
Ee, bazen oyuncuların öyle bir günleri olur. Biraz bu uzamıştı Beşiktaş'ta. Dün itibariyle biraz kırılacak diye düşünüyorum Aboubakar nezdinde en azından.
Şöyle, Cenk evet, yani Şenol Güneş'le birlikte gerçekten formunu yakaladı. Şimdi sezon sonu için hatta yine, e, transfer söylentileri de devam ediyor ama dünkü maç özelinde baktığımızda son vuruşlarda bir sıkıntı vardı, bir yapamadı, e, bir böyle çok yalpalandı sağa sola ya da mesela çok sert vuruşlar yaptı, çok daha kolay bitirebileceği, e, vuruşlarda.
Evet. Var. Evet. Doğru.
E, bilemiyorum yani bence o Cenk Tosun gibi bir futbolcu kaçırmamalıydı o golleri.
Tabii yüzde yüz. Bir de geç, geçen hafta penaltı kaçırdı biliyorsun.
Bir de tabii o var, evet.
Beşiktaş'ın iki puanla mal oldu. Ee, herhalde çok atmak, kendi atmak, e, işte golcülük egolarının devre, o, o mu acaba bilmiyorum. Yani sağda solda insan varken o, ya çünkü gol vuruşları iyi bir oyuncudur.
Evet.
Atamadıkça strese mi giriyor golcüler? O ruh halini de bilmek lazım ama senin dediğin doğru. Yani bir de şöyle, Cenk'e şimdi nasıl gol vuruşu öğreteceksiniz ki bu yaştan sonra? Aboubakar'a nasıl gol vuruşu öğreteceksiniz?
<chuckles>
Şimdi Sergen Hoca çok şeydir ya, kartları açık bir teknik adamdır ya şeyler yani. Ben frikik atmayı nasıl öğreteyim? Ben gol vuruşunu nasıl öğreteyim der yani.
Evet, doğru.
Oyuncu da varsa yapar yeter.
Doğru.
Cenk'te bu var ama bu dönem biraz şey oldu, o, o sekteye uğradı ama toparlar diye düşünüyorum.
Salih Uçan'la alakalı neler söyleyeceksin?
Salih Uçan, Salih Uçan, Beyaz Atlı Prens, O, Oğuzhan Özyakup iki diyorum ben ona.
Değil mi? <chuckles>
Ee, o Beşiktaşlar bekledi, Beyaz Atlı Prens gelecek. Hatta şey diye örneği verdim ona. Godot'yu beklerken diye bir eser vardır biliyorsun. Ee, ünlü bir tiyatro oyunu Beckett'ın da.
Ha, evet. <chuckles>
Hikayenin sonunda Godot gelmez. Herkes bekler Godot'yu. Çünkü Godot yoktur yani. Godot insanların tahayyülünde oluşturduğu bir kurtarıcıdır aslında. Hepimiz de öyledir ya, insanlık var olduğundan beri biri gelecek yani.
Evet, aynen.
O, o hiç biz, biz oluruz diye düşünmeyiz.
Evet.
Biri gelecek kurtaracak.
Evet.
Şimdi Oğuzhan Beşiktaş'ta on numara giyiyor. İşte Sergen Yalçınların, e, Ali Gültikenlerin, Şifo Mehmetlerin giydiği bir forma. Ağır bir formadır yani.
Tabii.
Olmadı Oğuzhan. Bir sezonu var Allah için. Bir zahmet de olsun hani iki bin on beş iki bin on altı. Şimdi biraz Salih'i ona benzetiyorum. Salih bu yetenekle e, bu kadar verim arasında çok ciddi bir ters orantı var. Ama bu saatten sonra olur mu? Olmaz. Salih'in maksimumu bu. Düşer, çıkmaz. Yani Salih sana iki maç almaz.
Hımm.
Ama idare eder işte, oynar. Bazı dönemler hem yerli olmasının, bazen böyle kreatif ayağı var, oynar. Yani Salih'e bel bağlanıp da maç kazanırım, işte şampiyonluğa giderim falan filan değil.
Olsa bu zamana kadar olurdu. Çocuk doksan dört doğumlu bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
otuz yaşına geldi.
Tabii.
Ee, en verimli yaşlar mesela yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz falandır. O en verimli yaşlar da geçti. Artık iniş serüvenine başladı Salih.
Aslında Salih'te hep şöyle oldu. Senin de dediğin gibi indi çıktı, indi çıktı, öyle bir durum oldu. Sonra böyle uzun bir süre, e, inişte kaldı. Şimdi o yüzden belki de insanlar, e, gördüğünde <clears throat> o çıkışını, yani en azından Beşiktaş'ta.
Tabii. Bekliyorlar.
Çünkü sosyal medyaya falan da baktığımızda hani Beşiktaş taraftarının sevdiği tarz bir oyuncu Salih Uçan ve, e, çok da güzel şeyler yazmışlardı onunla alakalı. Ama dediğine katılıyorum, evet.
Ya yerini yadırgamak diye bir şey vardır. Bazen biz de mesela giderse uyuyamazsın ya, yerimi yadırgadım dersin başka bir yerde falan. Salih biraz arada arafta kalmış bir oyuncu. Salih altı mı? E, değil.
Evet, doğru.
Salih sekiz mi? İyi hissediyorum diyor sekizde ama defansif yönleri aksıyor. Salih on mu? Yani adını çok koya tanımlayamadığımız bir e, orta saha oyuncusu Salih.
Hı hı.
Biraz bence bunun zafiyetini de yaşıyor. Oyunun beyni mi olacağım, oyunu savunan taraf mı olacağım? Bunun arası var ama buna da çok fiziği, savunma anlayışı çok uygun değil.
Evet, doğru.
Ama idare eder yani seni öyle Salih.
Ee, Ergin, bir isme daha değinmek istiyorum.
Aha.
Çünkü bence yine maçın içinde önemli isimlerden bir tanesi ki Beşiktaş için önemli isimlerden bir tanesi Gedson. Ee, onunla ilgili neler söyleyeceksin?
Şöyle, e, herhalde şu anda Türkiye'de e, ilk ikiye üçe sokacağımız kalitedeki, etkideki oyuncu bir takıma nasıl etki edilir? Ben futbolda çok şeye önem veririm Neslihan. Keyif almaya çok önem veririm. Çünkü izlediğim şey beni eğlendirmesi lazım. Bu bir temaşa. Yani iyi zaman geçirme aktivitesi.
Tabii.
Bizim mesleğimiz ama e, mesleğimizin yanında bir de bir aktivite var orada, izlerken keyif almak gerekiyor.
Tabii hobi, birçok insanın hobisi.
Evet, evet. Çok, o yüzden topla dribling yapan adamı çok severim. Alacak topu dikine gidecek, adam eksiltek gidecek. Ben böyle koltuktan bir kalkacağım, vay be falan diye.
Evet. İz-, keyif veriyor izlemesi çünkü.
Tabii vay be falan nasıl yapıyorsun? Hani arada bir onunla ilgili iyi yapılan iş argo kullanır. Bizim Türklerde çok vardır mesela.
Aynen.
Vay helal olsun sana gibi mesela.
Aynen. <laughs> Aynen.
İyi yaptın, övgü şeyidir aslında bizde.
Evet.
Şimdi o yüzden ben çok kıymetli bir adam. Herhalde çok da tekme yiyor. Yani ligin en çok tekme yiyen adamıdır.
Evet.
Buna rağmen de yine iyi kalıyor, iyi duruyor ayakta.
Başka türlü durduramıyorlar herhalde.
Evet. Valla Beşiktaş'ın son iki yılda yaptığı en iyi iş, en iyi hamle Gedson Fernandes hamlesidir bence.
<laughs> Şenol Güneş de aslında Gedson, Gedson'a o alanı veriyor değil mi? Yani özgür, e, sahanın içinde.
Çok güzel bir konu. Çok güzel de bir soru. Niye? Bazı teknik adamlar var. Hatta hadi isim de verelim, bir şey olmaz. Aykut Hoca, Abdullah Hoca gibi bunlar çok taktik disipline çok önem veren oyuncudur.
Hı hı.
Hocalardır. Kımıldama kardeşim, işini yap. Sen buradan çıkma.
Evet.
İşini yap. Senin alanın burası. Kademeni yap. Ben bunun insanı, oyuncuyu körelttiğini düşünürüm. Bırak bir dizginlerini adamın ya, biz izleyeceğiz daha. Ya sen şimdi kademe yaptıracak oyuncu var, kademe yaptırmayacak oyuncu var.
Şenol Hoca'nın önemli özelliklerinden bir tanesi e, oyuncuya serbest bırakıp o şeyi almaya çalışmak.
Hı hı.
O var olan verimi almaya çalışmak. Şimdi bende yüz potansiyel var. E sen bırakmıyorsun ki ben oynayayım. altmışa düşüyor bu.
Evet.
O yüzden hani Gedson'u bu tarz oyuncuların, bu tarz yetenekli kreatif oyuncuların şansı Şenol Hoca gibi futbolun temaşa yönüne önem veren teknik adamlarla çalışıyor olmak.
Hı hı.
O yüzden hani Gedson Beşiktaş'ın şu anda en en kıymetlisi.
Evet ve teknik direktörün dediğin gibi tabii ki çok önemi var bu noktada.
Yüzde yüz, yüzde yüz. Ya bir de şeyi rahatlatıyor. Yani sen şimdi topla çıktığın zaman, şimdi bir arkadan topla çıkmak var. Arkadan topla çıktığın zaman bu e, topa sahip olma imkanı yüzde elliye iniyor. Ya rakip alacak ya sen alacaksın. Çoğalamıyorsun bir de.
Evet.
Şimdi topu doldurdun. Adam Roadrunner vardı eskiden. Bip bip diye arkadan gelirdi böyle şey.
<laughs> Evet. <laughs> Aynen, aynen.
Tilki, tilki kovalıyordu onu.
Evet.
Çakal mı tilki mi?
<chuckles>
Yakalayamıyordu. Bir, te, bir türlü sinirim bozuluyordu benim de yakalayıp.
Evet.
Şimdi topla çıktığın zaman uzun. Burada bir Roadrunner olması lazım ki bip bip diye orada çoğalsın üç oyuncu. Böyle bir şey yok ki. Bu eşyanın tabiatına aykırı, fiziğe aykırı.
Doğru.
Şimdi ne yapıyorsun? Topla çıktığın zaman dribbling ayakta. Şimdi yerleşebiliyorsun. Arkadan adam geliyor, orta saha geliyor, kanat geliyor. Çoğalıyorsun yani ileride. Ya çok işe yarayan bir oyuncu özetle.
Hı hı. Eee, nasıl bir Beşiktaş bekliyorsun bundan sonrası için?
Hmm.
Yani çünkü, e, bi- biraz önce sen de söyledin, hani iyi de başlamadı işte, e, en son bu dördüncü maç, e, dördüncü maçta galibiyet alabildi. Üç maçtır kazanamıyordu, gol sayısı çok azdı.
Evet, evet.
Ama, e, bu maç hani bir tık daha böyle ümitlendirdi mi seni yeni transferlerle birlikte?
Yüzde yüz. Evet. Şöyle bir Beşiktaş bekliyorum. E, oyunun e, artık oturmaya yüz tuttuğu bir Beşiktaş. Çünkü Şenol Güneş farkını henüz gösteremedi. Bir dört beş galibiyet serisi var hocanın.
Hı hı.
E, ama orada da direkt skor aldı, oyun oynamadı.
Evet.
Bunu kendisi de söylüyordu. Bizim beklediğimiz bu değil. Bizim beklediğimiz, çünkü bir alıştırmış bizi Şenol Güneş. Bir alıştıran bir serüveni var onun. E şimdi biz bunu çok göremiyoruz. Transferlerin gelmesi şu açıdan önemli. Takım içi rekabeti artırdı. O ciddiyetsizlikleri ortadan kaldıracak.
Hı hı.
Formanın sıkıntılı ve zor olduğunu görecek oyuncular. İki, hoca kendi takımını kurarken bir de kendi otoritesini de kuruyor aynı zamanda. Buna da çok önem veren bir teknik adam. Ben bundan sonra böyle ideal kadrosuyla, dünkü ideale yakındı. Belki Salih, Maxim bunlar bazen zaman zaman değişebilir. İdeale yakın kadrosuyla çıktı Beşiktaş. Ben bundan sonra çok daha oyuna oturan, çok daha keyif veren, daha kazanma odaklı bir Beşiktaş bekliyorum.
Hı hı.
Ama tabii zor. Şimdi gitti baş, şeye geldi yine. Ee, bölüm sonu canavarı gibi Başakşehir Beşiktaş için. Hani Mario gidiyor gidiyor tam prensese gideceksin.
Evet. <chuckles> Ba- Aynen.
Yeşil çok kollu bir şey geliyor oradan böyle garip.
<chuckles> O Başakşehir.
Ya yirmi senedir ben orada maç izliyorum. İ B B döneminden beri deplasmanında. Bir kere falan kazandı herhalde Beşiktaş.
Evet ya, enteresan bir durum var orada.
Bir kere kazandı yani. Garip. O yüzden yine bölüm sonu canavarı erken geldi bu sefer. Ben de şöyle yapıyorum. O adam değil mi?
<laughs> Aynen.
Canavar böyle geliyor ya. Ben de böyle yapıyorum.
<chuckles> Çok kollu.
Çok kollu canavar.
Ee, çok zor tabii ama e, yapabilir mi? Elbet yapabilir. Başakşehir bu sene böyle çok şeyi oturtamadı onlar da.
Evet.
İstedikleri seviyede değiller.
Eee, Şenol Güneş yeni gelen transferlerle birlikte aslında, eee, daha da netleşti diyebiliriz, değil mi? Çünkü işte kadro dışı bıraktığı oyuncular, yedeğe çektiği oyuncular.
Evet, evet, evet. Evet. Daha yapacağı hamleler var. Büyük kısmını yaptı. Haziran'da kalırsa ki kalır gibi görünüyor. Çok şey daha yapacak bence. Ee, ama zaten böyle yönetmek lazım Neslihan. Şimdi Türkiye'de şu gerçek var. Yani sportif direktör, işte e, takım kuruyoruz.
Hımm.
Kurumsal yapımız var bizim. Ee, planlar, planlama. Abi, yine imar mimar. Ya biz inşaat şirketi değiliz, futbol takımıyız. Proje, plan falan bunlar çok geçerliliği yok Türkiye'de. Şimdi sportif direktör bir yerden transfer yapacak. Futbol şube sorumlusu bir yerden, başkan bir yerde, teknik direktör bir yerde.
Hı hı.
Buradan iyi bir şey çıkmaz ki. Dört tane var.
Tabii.
Böyle tabii tabii şey olarak, C E O olarak düşük bir teknik direktörünüz olur.
Her kafadan bir ses çıkar bir kere.
Valerien Ismael gibi. Gel otur buraya baba sen dersin. Bak bu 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 geliyor. Bir de bunu oynayacaksın. Sistem olarak da üçte oynayacaksın. Adamın canına minnet. Hayır mı diyecek? Beşiktaş gibi bir kulübü bulmuş teknik direktör olarak. Nerede bulacak? Ne desen eyvallah der. Olmadı zaten, onu gördük. Şenol Hoca modelinde bir teknik adamla çalışıyorsan takımını hoca kuracak.
Hı hı.
Onun dışında olan şeyler zaten oradaki ilişkileri de sıkıntıya sokar. E valla ben dediğim gibi yani Şenol Güneş e, evet belki şey olur ya böyle insan biraz şey yaşı da ilerler. Belki böyle e, aynı ortamı bulamaz. O iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi oyuncu kalitesi, camia havası, yönetimle ilişkiler hepsi bunların bir dengi şey, etken. Ama ben e, hocanın o havayı yakalarsa yine Beşiktaş'ı ciddi yarışın içine sokacağını düşünüyorum.
Şu an işte ligde, eee, Beşiktaş'ın yarışı önemli. Biraz önce, eee, yara bandı transferler dedin ya.
Hmm.
Sonuçta önümüzdeki sezon için, eee, işte çok uzun vadeli olmayacak transferler olduğunu söyledin. Bunu mantıklı buluyor musun Ergin? Yani hani devre arasında böyle yapıp, eee, o yarayı kapatıp en azından ligi halledelim, daha sonrasına bakalım gibi.
Hı hı.
Ya bu biraz da durumu karıştırmıyor mu? İşte oyuncuların birbirlerine adapte olması, eee, sonra değişmesi vesaire.
Hmm. Doğru ama teorikte doğru bu. Keşke dediğin gibi olsa, işte Belçika olsak, Hollanda olsak gibi, İsviçre olsak.
Evet.
Yani onların bazıları böyle üç dört beş sene aynı hocalarla çalışır. Almanlar takım olarak da işte ikişer transferle yoluna devam eder. Ama Türkiye'de bunun örneği yok. Şampiyon olup sezonu kurtarırsın. İkinci sezonu kurtarmak üzerine kurulu. Zaten Şenol Hoca da planlamacı bir hoca değil. O da sezonu kurtarma hocası. Sezonu kurtaralım sonraya bakarız. Çünkü geçer akçe bu, bu topraklarda. E şimdi şöyle
Diğerini deneyenler de oldu da olmadı zaten yani.
olmuyor işte. Yani bak, bak ben hep şunu çok örnek verdim.
Evet.
Türkiye'nin en kudretli teknik direktörü Fatih Terim.
Hı hı.
sekiz tane şampiyonluk UEFA Kupası saymayayım şimdi.
Ee, ve bir camia üzerindeki en çok kredisi olan adam Galatasaray.
Evet.
üç sene verin dedi bana adam. Daha kim bunu isteyebilir bir camiadan? Fatih Hoca istemeyecekse. üç sene. altı ayda gitti. Niye? Skorlar gelmedi.
Evet.
Şimdi bu gerçekle yüzleşmezsek şey çok kulağa hoş geliyor. Ağustos, Eylül ayı. Gençlerle oynayacağız. beş beş genç çıkaracağız.
Evet.
Mağlup oldum mu? Kardeşim burası Beşiktaş, çoluk çocuğa mı kaldı efendim? Şimdi o yüzden burada ister. İzleyen adam ister. Taraftar ister. İster. Sen onu ona vermek durumundasın. Yoksa ne başkan kalıyor ne hoca kalıyor. Şuna da e, insanlar o havaya kapılmasın. Yine geçen hafta burada söylemiştim. Beşiktaş gençleri çıkaracak. İşte zaten iddaa kalmadı. Gençlerle oynasın, onları görelim. E, bir yandan istiyorsun ki Avrupa'ya gitsin. Beşiktaş Avrupa'ya gitmezse olmaz. Bir yandan geçiyoruz. Şimdi bu paradoksun içinden çıkamazsın. Nasıl bir çelişkidir? Hem sezon geçti, gençler oynasın, onları görelim, hem Avrupa'ya gidelim.
Gençler oynasın.
Ne ala memleket, hem öyle olsun hem onun bir şimdi argoda bir lafı var. Öyle olmaz. O yüzden ben gerçekçi hedeflerle maç maç kazana kazana Semihse Semih Kılıçsoy.
Evet, tabii.
Şimdi genç, genç diye kimseye forma verilmez. Genç diye forma vermezsin ki bir adama. Genç ve yetenekliyse verirsin yani.
Yetenekliyse verirsin.
Bazen forma da alınır. Bin kere verdim örneği. Şimdi Dorukhan Toköz'e kimse forma vermedi. Adam gitti Şili milli takım kaptanı Medel'den söktü aldı o formayı. Kimse kimseye forma vermez. Bir hafta verir ha, iki hafta verir. Üçüncüde bakarsın bak. Yeryüzünde torpilin dönmeyeceği bazı yerler vardır. Futbolda on üç, on dört, on beş yaşına kadar döner. Bizim oğlan Messi diye yedirirsin şeye. Bir yönetici arkadaşım vardır, altyapıda hoca vardır. Çocuk oynar U on iki, U on üç, U on dört.
Aynen. Aynen.
Hadi geldik U on altıya, hadi oyna bakayım buyur.
Bir şey diyeyim mi? Çok da yetenekliler de harcanıyor böyle.
Ha? Harcanıyor, harcanıyor. Hayır, torpil üst ligde, üst takımlarda dönmez. Hadi gel oyna bakayım o yeteneğin yoksa. İki hafta oynarsın, üçüncü haftada hop dersin yani. Müzikte de böyledir bu. İşte beyin cerrahlığında da böyledir.
Evet.
Torpil olmaz, o başka bir yere gider.
Tabii.
Adamı öldürürsün, ikincide girmez zaten kimse beyinde. E, seni kovarlar, almazlar zaten ameliyata. Nereden geldik buraya?
<laughs> Nereden geldik?
Nereden geldik bu beyin cerrahı ameliyatına kadar geldik. Ha şey e, genç oyunculardan buraya geldik.
Nereden geldik? Hah, genç oyunculardan, aynen.
O, yani şeyi kurtarmak Beşiktaş'ın olayı. Sezonu ve e, o dönemi kurtarmak.
Ya genel olarak zaten dediğim gibi Türkiye'de işleyen sistem bu. Yani sezonu kurtaracaksın.
Tabii, tabii.
Yapacak başka bir şey yok. Ee, Ergin N'Koudou ile alakalı Şenol Güneş'in yine e, açıklaması oldu.
Ha, evet.
E, sanırım transferin son gününde Adana Demirspor'la tekrar görüşmüş e, ama olmamış.
Evet, evet. Olmamış.
Dolayısıyla kalacak Beşiktaş'ta.
Maalesef kalacak. Yani çok geç kaldı Beşiktaş'a. Ben bu kadar gamsız, bu kadar böyle adam izlerken sinirlerimi bozan adam çok az hatırlarım yani.
Bence çok Beşiktaş taraftarı böyle düşünüyor. Çoğu Beşiktaş taraftarı.
Ya böyle bir şey olur mu ya? Bir şey var adamda. Ben en çok sahadan çok o beyaz koltuklarda gördüm onu. Biliyorsun Vodafone Park'ta V I P tribün var. Önü böyle ekranlı falan.
Evet, evet.
Orada gördüm adam. Kombinesi var ya. Bedava kombine vermişler. Orada oturuyor sürekli. O sakat, odur budur dört. Ya bir adam bu kadar mı işe yaramaz? Ee, çok geç kaldı Beşiktaş. Çok yanlış bir transferdi bir kere. Çok geç kaldı. Ee, hoca İkinci yarı kadroda olmasına müsaade etmeyecek. Etmemeli de zaten. Koşsun yan sahada.
Hı.
Alsın maaşını koşsun. Çünkü dengeleri, dinamikleri o kadar bozan bir tarz ki.
Bozuyor.
Çünkü hayatta en kötü şey nedir biliyor musun? Bir insana, çok klasik olacak ama umut.
Hı.
Varsa vardır, yoksa yoktur. N'Koudou böyle umut ettirmekle e, şey arasında, umudu kestirmek arasında çok götürüp getirdi Beşiktaşlar. Bir giriyor maça, iki depar atıyor, iki adam eksiltiyor. Ya diyorsun geliyor mu? Sonra üç hafta arasın, ara ki N'Koudou bulasın. Olmaz. O yüzden geç bile kaldı. Keşke ben Beşiktaş'ın yerinde olsaydım. E, zaten parasını ödeyeceğim. Düşünmüyorum da kadroda. Ben lisansını iptal ederdim N'Koudou'nun. Yeni bir işte Borini hamlesi yapardım.
Evet. Sezon sonu için mi? Şimdi ha, devre arası için ama artık geçti.
Ya şimdi yapardım da geçti artık o.
Aynen.
Geçti artık o. Yani N'Koudou'dan e, şimdi aktif oyuncu, çok isimlerini saymayayım ama böyle üç dört oyuncu var. Bunlar böyle bir ekip. Şenol Hoca da zaten fark ettiriyor kadroyu alıp almamalarıyla. Bunu fark ettiriyor.
Şu an herkes anladı muhtemelen zaten.
Bunların böyle bir hadi kardeşim siz kenara bir çekilin denmesi lazım.
Evet. Ergin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, ben keyifli güzel oldu. Teşekkür ederim.
Bence de, ben de çok teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olasın.
Özlemişim program yapmayı seninle.
Aynen, ben de öyle.
Tekrardan teşekkür ederim. Ergin Aslan'la Yüz Yüze'nin bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Eyvallah.